Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynamaya devam ediyoruz. Bugün sizlere bir yer göstereceğim. Bu arada yeni yerler yaptım. Onları da göstereceğim. Önce şurada bir tane tren rayı yaptım. Orayı göstermek istiyorum. Şimdi buna biniyorsun. Gidiyorsun. Böyle gidiyorsun. Gidiyorsun. Üstünde creeper şey var. Nasıl diyeyim? Creeper'ın şeyini yaptım. Heykelini. Son birazdan göstereceğim. Bu arada sesim geliyor, kötü geliyorsa kusura bakmayın, biraz hastayım. Evet, gidiyoruz hala. Evet. Bu kadar. Şöyle göstereyim. Ya şu tipe bakın ya. Böyle bir creeper. Şurada da Patrick yaptım. <laughs> Çok güzel oldu Patrick. <laughs> Tipe bak. Dipsiz. Yakından girince bu çok güzel bir ev. Burası kendim yaptım hepsini. Burası küçük bir şehir gibi bir şey oldu.
Evet. Burayı yaptım. Şimdi ev yok, önce sahayı göstereyim. Kendi çapımda bir tane saha yaptım. Hatta yukarıdan göstereyim. Fazla küçük oldu. Ama yine de oldu yani. Ev 2. Evet, burayı daha yapamadım. Yani daha bitmedi. Ama yine de size göstereyim. Şöyle mor halı yaptım alt tarafına. Ondan sonra şöyle ikinci katı çekiyordum. Böyle kaldı. Dün yapmaya başladım bunu. İşte. Bitince çok güzel bir yer olacak o. Normal şehir. Bunları da ben yaptım. Burası otel. Şimdi otelden çıkalım bir. Hatta dur, yukarıya katı çıkalım. Pek bir şey yok yani. Ah be. Çıkamayacağım sandım. Burası 2 ay sürdü. Göstereyim. Şuraya bakın be. Map'i küçülttüm. Öbür türlü hayvan gibi bir yer oluyordu. Şöyle havalimanı yaptım. Böyle. Ha, bir de şurada şey var. Böyle küçük bir şey yaptım. Ama içeriye giremiyorsun ne yazık ki. Çünkü kapattım kapıları falan. İçerisi tadilatta diyelim. Şuradan otoparka gidiyorsun. Buradan otele giriyorsun. Şaka yaptım. Burası kapalı. Buradan otoparka gidiyorsun.
Ama hiç girmeyeceğim. Ay buraya gösterdim. Sahayı gösterdim. Ev 1. Evet arkadaşlar, ev 1. Çok manyak bir şey oldu. Önce kötü kısmını göstereyim. İlk yapmayacak lan. İlk yapmayacaktım burayı. Lan bu ne sikeceğim. Bak.
Merhaba çocuklar. Makabre Kitap Kamyonu'na hoş geldiniz. Bugün ne alıyorsunuz? Biraz dehşete ne dersiniz? Evet, çok şanslısınız çünkü elimdeki 3 hikayeyle emin olun çığlık atacaksınız. <laughs> Kes şunu, yeter bu kadar büyük kabartma. Şimdi ben şöyle iki küçük ama yanında. Zeytinlerden de uzak dur, onların saati var. Misafirlerine saattir o. <laughs> Ne var?
Oradaki ızgara peyniri sandviç alabilir miyim acaba?
Burası lokanta mı seni şapşal? Burası Makabre Kitap Kamyonu.
Pekala,
Sümerlerin kadim türbelerinin arka salonunda gezsin. Evet, nerede kalmıştık? Aa, evet. İşte 3 eyalet vahşeti dehşet üçlemesinde ilk hikayemiz. Aa, olacak şey. Kusuruma bakmayın. Evet, nerede kalmıştık? Birinci bölüm. Bir genç kız telefonda arkadaşıyla sohbet ediyor. Odasında yalnız ve dışarıda büyük bir fırtına var. Pek bilmediği şey ise dikkatsizce sarf ettiği kelimelerle onun elini.
Hayır sevgili Polly uygun yalnızım. Annemle babam sinemaya gitti. Çocuklar da büyük popülerde masa tenisi oynamaya gitti. Aa bak çok tuhaf bir dakika yazıyor. Bakacak bir bebek koyar ve bebek canlanabilir. <laughs> Ama bak şimdi dolunayın ışığı onu canavarlaştırabilir. Aha, bunu hemen deneyeceğim. Aa, sakin ol Stacy, geyik olsun diye. Okitamahi, una munatana. Seni canlandıracağım ördek Momo. Canım. Ben ördek Momo. Daha çok hatıra bebek almalısın. Mesela 15. yıl omzuna çıkan koca kafalardan. Ama biliyorsun fiyatı çok yüksek oluyor. Aa, İmdat, imdat.
Affedersin biraz eğleniyorum işte. Ne var ne yok? Ha, baksana banyoda şu aldığım nemlendiricili peelingi kullandım. Hoş biraz garip tabii çünkü peeling nemlenen deriyi dağıttı. İşe yaramadı yani. Garip. Beklesene Stacy. Galiba yatağın altından bir ses geliyor. Olamaz, bizim kedimiz yok ki. Sen buraya nasıl girdin böyle? Aa, bir şey yok. Ördek mumu yatağımın altına düşmüş. Şimdi oradadır. Evet, şimdi sana Jeremy'yi anlatayım. Önce beni aldı. Sonra evde dinlediğim şarkıyla arabasında çalan şarkı aynıydı. Aynı şarkı. Yani bunun ihtimali nedir ki? Sonra dedi ki şurada gidip sandviç yiyelim mi? Ben de tam sandviç yemek istiyordum. Resmen aklımdan geçeni okudu.
Tamam.
Ben mi abur cubur arıyorum? Aa evet, aslında sağlıklı bir şeyler yemeliyim. Tamam, seni kandırmayacağım. Vazgeçtim yiyeceğim. Evet Jeremy, harika biri. Sonra bizi manikür pediküre götürdü. Kim var orada? Aa, rüzgar kapıyı açmış. Evet, yine ürkütücü. Neyse, Jeremy'nin annesi düzenli oraya gittiği için bize özel bir bakım randevu yaptı. Evet, bize elma suyu ikram edip bizim de Tayland'da dalga geçtiler. Aslında acayip şık bir yerdi. Ne diyebilirim ki? Ayağım şişti, şemale gibi.
Tamam dur şimdi seni besleyelim. Evet. Joker affetmez gençlik. Evet. Gördüğünüz gibi burada normalde çalışma masası, aman yemek masası var. Hiçbir şey göremiyorsunuz değil mi? Ama burası bir gizli geçit. Bakın. Aa, burası nasıl gizli geçit diyeceksiniz?
Orada biri mi var? Aa, evet. Stacy, bana biri diyeceksin biliyorum ama galiba bu odada benden başka biri daha var. Sonra ses sanki başka biri daha varmış gibi oldu mu?
Evet. Ve babam.
Yani göremiyorsun ama sanki şey böyle sanki yanı başındaymış gibiydi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmeyiz inşallah. Görüşürüz. Tam şaka yapmıştım. Çok şakacıyımdır. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.